Merhaba arkadaşlar, Fahriye'nin Lezzetli Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika, şahane bir kek yapacağız. Neyli derseniz mürdüm eriğinden yapacağız. Mürdüm eriklerini ben bahçeden topladım ve doğal. Şimdi tam zamanı. Dilerseniz hemen yapımına geçelim. Öncelikle 2 tane yumurtamızı kırıyoruz. Bir çay bardağı şeker döküp iyice mikserimizden karıştıralım. Evet arkadaşlar, köpük köpük oluncaya kadar karıştırdık. Bir bardak süt, çay bardağıyla yapıyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağ. Bu malzemelerimizi de biraz karıştıralım arkadaşlar. 2,5 çay bardağıyla unumuzu ilave ediyoruz. 2 bardak, bir yarım bardak daha dökeceğiz. Yarım bardak daha unumuzu döktük. Bir kabartma tozu, bir de vanilin arkadaşlar döküyoruz. Bu malzemelerimizi biraz karıştıralım. Gördüğünüz gibi hemen hafifçe karıştırdım. Artık bundan işimiz bitti. Önceden ayıkladığım mürdüm eriğinden bir 10 tane kadar minik minik doğradım, içine katıyorum. Bunları da hafif bir spatula ile karıştıralım.
İyice karıştırdık. Benim şu şekil kek kalıbım var. Katı yağla iyice yağladım ben. Gördüğünüz gibi ben katı yağla yağladım. Sizler de isterseniz sıvı yağla da yağlayabilirsiniz. Şimdi eriklerimi görsellik amaçlı altına biraz hafif aralıklarla bırakıyorum. Gerçekten mükemmel oluyor arkadaşlar. Videomu buraya kadar izlediyseniz bir emoji, bir beğeni yaparsanız mutlu olurum. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Şu şekil dizdikten sonra arkadaşlar, bunlar fazla kaldı eriğim. Şimdi kekimizin harcını üzerine döküyoruz. Gerçekten muhteşem oluyor arkadaşlar. Denemenizi arzu ediyorum. Aman biraz da taşırdık. Evet arkadaşlar, kekim şimdi hazır. Bütün malzemelerini bıraktım, içine koydum. Şimdi kalıbımızı yavaşça böyle birkaç kere tezgaha vuralım, havasını alalım. 180 dereceli fırınımıza atıyoruz pişinceye kadar. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdi kekimi fırına veriyorum. Evet arkadaşlar, kekimiz fırından çıktı. Şimdi kürdan testi yapalım. Gördüğünüz gibi kürdanım tertemiz çıktı. Pişmiş demektir. Gerçekten mükemmel oldu arkadaşlar. Denemenizi arzu ediyorum. Lütfen yorum yapmayı da unutmayın. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Arkadaşlarınızla paylaşırsanız sevinirim. Şimdi kekimi ters çevireceğim. Kekim sıcak. Oh. Gördüğünüz gibi mükemmel oldu arkadaşlar. Çok güzel kalıbından da çıktı. Önce bir keselim, bir test yapalım.
Kekim çok sıcak daha. Sizler beklerseniz biraz daha soğursa sonra kesin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mükemmel görünüyor arkadaşlar.